Selam öğrenme merakları. Bugün sizlerle birlikte Action and Reaction Master Kit'in ikinci parkurunu yapacağız. Daha önce birinci parkurunu yapmıştık birkaç gün önce sizlerle. Ee, bu parkurun da yine e, nasıl yapıldığını, yapım talimatlarını setin içinden çıkan kitapçıkta bulabilirsiniz. Ee, videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı ve yapmamı istediğiniz deneyler varsa bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, parkurumuz hazır. Şimdi sizlere parkurumu tanıtacağım. Ee, buradaki iki gördüğünüz pimi, burada gördüğünüz iki pime toplarımızı koyacağız. Ardından burayı, bu platformu böyle hareket ettirdiğimizde toplarımız aşağı düşecek ve düzeneğimiz çalışmaya başlayacak. Toplar bu iki gördüğünüz yoldan ilerleyecekler. Ardından buradaki eğimli yere düşüp bu yollarda ilerleyecekler. Ardından bur- buradaki sarkacı çarpacaklar. Bu sarkaçta iki şekil olacak. Size onları deneme aşamalarında anlatacağım. Ardından toplardan biri buradan çıkacak ikinci denememizde. Bu parkurumuzda e, sizlerle iki tür parkur deneyeceğiz. Birincisi bir mavi top ve bir mavi top, iki mavi topla. Diğerinde bir mavi top ve bir yeşil topla. Şimdi mavi topla yeşil topun farkı ne diyeceksiniz? Yeşil toplarımız mavi toplarımızdan daha ağır arkadaşlar. Bu da benden size kıyak olsun. Ee, şimdi burada denediğimizde etkilerini hepiniz göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle ilk önce iki tane mavi topumuzla deneyeceğiz. Ee, hadi başlayalım. Size sonucunda ne olduğunu söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki topumuz da bu sarkaç tarafından durduruldu. Neden? Çünkü bu elimde gördüğünüz iki mavi topun ağırlıkları aynı. Öyle olunca o iki mavi top, bu iki mavi topumuz buradaki raylardan düştükleri zaman yer çekimi onlara ağırlıkları aynı olduğu için eşit kuvvetleri uyguladı. Ve bu yüzden bizim toplarımız e, aynı hızda aşağı düştüler ve aynı hızda buradan devam ettiler. Sonra buradaki sarkacımıza da aynı hızda çarptıkları için sarkacımız da ikisine de aynı tepki verdi ve ikisi de durdu. Ama şimdi burada mavi top yerine Yeşil topu koyarsak ne olur? Yeşil top daha ağır. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil topumuz yolumuza devam etti ama düşemedi. Orada sanırım bir şey takıldı. Neyse. Ee, yeşil topumuz, mavi topumuz durdu ama yeşil topumuz yoluna devam etti. Neden? Çünkü size daha önce de söylemiştim. Yeşil topumuz daha ağır. Yeşil topumuz daha ağır olduğu için buradan düşerken yeşil topumuza yer çekimi daha çok kuvvet uyguladı daha ağır olduğu için. Ve bu yüzden top, yeşil topumuz da burada bu yollarda mavi toptan daha hızlı gitti. Öyle olunca yeşil top ilk önce buna çarptı. Bu sarkacın bu tarafına ilk önce yeşil top çarptı. Öyle olunca mavi top da buraya gelince sarkaç onu vurdu ve onu geriye attı. Yeşil top da kendine yol açtı ve ilerledi. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ee, ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.